Tarih 10 Kasım 2012 Cumartesi. Yalnız Kartal yollarda diyemiyorum. Birazdan yola çıkacağım. Burası bisikletimin bulunduğu yer. Bisikleti aldım, hazırladım, sırt çantam falan. Birazdan yola çıkacağım. Akşam herhalde videoyu atarım. Bugün yine Karasu Vadisi'ne doğru gideceğim. Yaklaşık 30-35 kilometrelik bir yol olacak toplamda. Bozüyük'ten çıkacağım, Saracık, daha sonra Bozalan Köyü. Belki bir ihtimal İntikamtepe Şehitliği, işte Türbün. Eğer hava sağanak yağışlı olmazsa Kapan alan, Çaydere vesaire. Yok yağarsa, yani az yağarsa geldim yoldan geri döneceğim. Evet, Bozüyük Kütahya, daha doğrusu Bozüyük Tavşanlı yol üzerindeyiz. Bu taraf Saraycık'a gidiyor. Bozüyük gerimizde kaldı. Hava hafiften yağışlı ama ben bisikletle yoldayım. Üst baş çamur. Gördüğünüz gibi her tarafım çamur içinde. Ama atalarımın kanlarıyla suladığı toprakların çamuru beni kirletmez. Bana verse verse gurur verir. İntikamtepe şehitliğine uğrayacağım. Hava yağarsa da yağsın, hiç fark etmez. Birazdan yola devam edeceğiz. Yolun kenarında duruyorum. Çünkü ya bunu görmenizi istemem aslında. Bu kadarıyla yetinin. Kendini şoför sanan bazı geri zekalılar var. Yani yolda çıkan hayvanları, kedi, köpek, tilki, bunları hiçe sayıp üzerinden geçiyorlar arabalarla. İnsanla saygısı olmayan zaten hayvanlara da saygısı olmaz, doğaya da saygısı olmaz. Doğaya saygısı olmayanın vatana, millete de en ufak bir sevgisi yoktur. Yollarda maalesef bu tür şeylerle karşılaşıyoruz sık sık. Hayvan ölülerini arabalar tarafından çiğnenmiş. Buradan o kendini şoför sanan geri zekalıları neyse anladınız siz gerisini. Ben yoluma devam ediyorum. Hafif yağmur çiseliyor. Görüşmek üzere. Birazdan yeniden. Bu yol Türbün dediğimiz mesire yerine gidiyor. Ve aynı zamanda Kapanalan, Çaydere köylerine gidiyor. Bu devam eden yol Tavşanlı ilçesine gidiyor Kütahya'nın. Bozüyük arkamızda kaldı. Bayağı bir arkamızda kaldı. Saraycık köyü de arkamızda kaldı. Hava müthiş bir hava. Gri bulutlar var gökyüzünde. Yağıyor. Hafif hafif çiseliyor yağmur. Bulunduğum bölge Bozüyük'ten bayağı bir yüksekte olduğu için bura hava ciddi anlamda soğuk. Bozüyük de soğuktu. Bura daha soğuk. Üzerimde polar ve termal kıyafetler var Allah'tan. Yani şu an bende bir üşüme belirtisi yok ama havanın serinliğini hissediyorum. En azından kulaklarım kızarmaya başladı. Biz bu yolu takip edeceğiz. İlerideki tepeye kadar çıkacağız bisiklette. Bayağı uzun bir rampa var önümüzde. Orada İntikamtepe Şehitliği var.
Gidip birazdan videoya çekeceğim. Evet, biraz mola verelim. Biraz yürüyelim. Beygirimizi park ettik buraya. Gideceğimiz yerle geldiğimiz yerin tam ortasında bir yerlerdeyiz. Buralarda müthiş meşe ağaçları var. Meşe ormanları var. Yükseklere doğru gittikçe meşeler yerlerini çamlara bırakıyor. Arada sırada arabalar geçiyor buradan. Yalnız insanlarımız temizliği, titizliği, imanı, Türklüğü vesaire kimseye bırakmıyor ama gördüğünüz gibi etraf yiyecek içecek artıklarıyla, pet şişelerle, bilmem nelerle dolu. Ne bileyim bira kutuları, dondurma kabı mı, orada abidik gubidik şeylerle dolu. Burada yoldan geçenler çöplerini gelişi güzel. İşte sigara paketi, ne bileyim su şişesi, su bardağı, plastik bir sürü saçma sapan zımbırtıyla dolu. Yoldan geçenler etrafa saça saça gidiyorlar pisliklerini. Bizim milletimiz maalesef nutuk atmayı biliyor. İşte temizlik imandan gelir. İşte Avrupalılar temizliği bile bizden öğrendi falan filan diye ama görüyorsunuz. Görünen köy kılavuz istemez. Neyse. Az bir mesafe kaldı, az bir yol kaldı. Biraz dinlenip mola vereceğim. Üstüm başım her tarafım çamur olmuş vaziyette. Toprağın rengi de burada kırmızı görüyorsunuz. Atalarımızın kanlarıyla sulandığı için buranın toprakları kıpkırmızı bir renktedir. Birazdan görüşürüz. Evet, İntikamtepe şehitine geldik. Bozüyük çok geride kaldı. Dağların arkasında bir yerlerde kaldı. Bulunduğumuz mekan çok yüksek sayılır Bozüyük'e göre. O yüzden normalde bere takmam ama bere takmak zorunda kaldım. Yağış devam ediyor. İntikamtepe şehitliği burası. Çok yüksek nokta. Türbede bakım onarım çalışmalar yapılıyor. Birazdan gireceğim. Fotoğrafa video çekeceğim. Sizlere de göstereceğim bu şehitliği. İntikamtepe şehitliği burası. Bozüyük'e yaklaşık 10 kilometre mesafede. Tavşanlı Dodurga yolu üzerinde. Saraycık köyünün 3-4 kilometre üstünde bir yer. Özellikle uzun tutuyorum ki video yazıları okuyabilin diye. Yunanlar tarafından çarmıha gerilerek burada da şehitlikte bir anıt görüyorsunuz.
Kurtuluş Savaşı'nı küçümseyen, işte ufak tefek çatışmalardır falan diye saçmalayan bir takım Atatürk düşmanı, Türk düşmanı tiplere kapak olsun. Gelsinler görsünler bakayım Kurtuluş Savaşı olmuş mu olmamış mı? Buralarda yatanlara borçlar her şeyi. Yediği tasa pisleyen o adamlar gelip görsünler bakalım. Yani bu şehitlerimizi yok sayıp ondan sonra yok ben şöyle muhafazakarım böyle muhafazakarım diye sağda solda konuşan adamlara kapak olsun bu şehitliklerimiz. Artık neyi muhafaza ediyorlarsa onu da anlayabilmiş değilim. Sen Atatürk'e dil uzat, Türk'le dil uzat. İşte Kurtuluş Savaşı'nı küçümse. Ne kadar hain varsa hepsine sahip çık. Ondan sonra ben şöyle muhafazakarım, böyle muhafazakarım. Artık neyi muhafaza ediyorlarsa bilmiyorum. Buradaki şehitlerimizi, buradakiler de dahil, bütün şehitlerimizi yok sayan, Atatürk ve silah arkadaşlarını yok sayan hain bir zihniyetin üründür onlar. Gelip görsünler bakalım buraları. Kurtuluş Savaşı olmuş mu olmamış mı? Kusura bakmayın, üstüm başımda çamur içinde bisiklette geldim. Ama az önce de dediğim gibi atalarımın kanlarıyla suladığı toprakların çamurları beni kirletmez, bana onur verir. Bu çamurlar da o çamurlar. Dedikleri gibi işte kirlenmek güzeldir. Herkese böyle kirlenmeye nasip etsin Tanrı. Görüyorsunuz. Birazdan yağmur bastırmak üzere, fırtına patlamak üzere. Ben Bozüyük'e geri dönmeyi düşünüyorum ama Bozalan'da Karasu Deresi'nin çıkış kaynağına da gitmeyi düşünüyordum. Eğer yağmur yağmayacak gibiyse biraz dinleneceğim burada. Yağmur yağmayacak gibiyse devam edeceğim. İzci içgüdülerimden bakacağım, yağmur yağar mı, yağarsa ne kadar yağar falan. Yok, eğer çok yağacaksa da Bozüyük'e geri döneceğim. Şimdilik bu kadar.